Eski yapıtlardan bir tanesi, eski binalardan. Bariz böyle çok belli oluyor. Genelde Harlem'de böyle kırmızı tuğlalar kullanılarak binalar yapılmış. Böyle kendine özgü bir rengi var Harlem'in. Üstten tren geçiyor. Upstate'e giden bir tren. Bu da 125 Harlem istasyonu. Çok ilginçtir ki insan düşünmeden geçemiyor. Hemen yaklaşık bir 30-40 blok sonra yüksek binaların olduğu Manhattan'da böyle bir yerlerin olmasını insan aklından geçirmiyor değil. Yani diyor ki insan nasıl oluyor da böyle yüksek binalı Manhattan, devamlı televizyonda gördüğümüz gözleri kamaştıran binaların arka taraflarında böyle mahallelerin olduğunu. Evet, burası arka mahalleler, New York'un arka mahalleleri. Görünmeyenler, bilinmeyenler, fazla gösterilmeyenler. Biz 125. sokaktan şimdi 116. sokağa doğru gidiyoruz. 116. sokak da ünlü sokaklardan bir tanesi Harlem'in. Ama en önemlisi, en önemli sokağı Harlem'in 125. sokak. Orada boydan boya dolaştık. Şimdi Lexington Avenue'dan 125'ten aşağı doğru inmeye başlıyoruz. 116'ya gideceğiz. 116'dan sağ yapacağız. Bakalım 116. sokak bugün bizlere ne gösterecek, ne sunacak.
Amerika'nın en ucuz restoranlarından bir tanesi Çin lokantaları. Ve Çin lokantasına geliyorsunuz. Genelde camın arkasındadırlar. Bir ufak bir pencere vardır. Oradan parayı uzatırsınız. Yemekleri çok ucuz. 116. sokağa geldik. Lexington. 125'ten yürüdük Lexington üzerinde. Şimdi buraya indik. Burada çoğunluk insanların, yani bu taraftaki doğu kısmındaki insanların çoğunluğu İspanyolca konuşan kesim. Biz yine sağ tarafa doğru gideceğiz. İlginç, değişik bir şey bakıyoruz. Muhakkak ki karşımıza, önümüze, yanımıza, sağımıza, solumuza çıkacak bir şeyler. Çünkü burası <laughs> Harlem. Her an her şey olabilir. Her şey çıkabilir. 125. caddede tütsü kokularıyla, kokularının ardından aşağı doğru inişimizde ot kokularıyla beraber, ot dediğim yani marijuana kokularıyla beraber aşağı doğru indik. Harlem'deki serüvenimizde, yolculuğumuzda arka mahallelerdeki, Manhattan'ın arka mahalleleri, eski mimari tip binalar, hepsinde yangın merdiveni var. Düşünmüşler bunu 100 yıl önce yangın merdivenlerini. Bariz bir şekilde kendini dışarıya vuruyor. Tabii şimdiki mimarilerde yangın merdivenleri binanın içinde. Burası Park Avenue. Evet, Park Avenue'nun Harlem tarafları böyle. Aşağı taraflara gidildikçe çok mükemmel görünen bir Park Avenue. Evler paha biçilmez. 96. sokaktan aşağısı. Bunun ne kadar düz olduğunu görebiliyorsunuz. Madison Avenue 23. sokaktan başlıyor. Böyle gidiyor. 135. sokakta bitiyor. 135. sokakta da köprü var. Köprüden de Bronx'a bağlanıyor. Burası Malcolm Shabazz Harlem Marketi. Yani Malcolm Shabazz dediğimiz insan, şahıs Malcolm X. Burada Afrika kültürüne dayalı elbiseler, tişörtler, sanat eserleri satılıyor. Şimdi şu aşağısını da görüyorsunuz. Orası da Malcolm X Kültür Merkezi. Camiye de benziyor. Kubbesi var. Central Park'ın içinde de giriş var arabalara fakat sadece gündüz vakti. Biraz sonra oraya da doğru yürüyeceğiz. Central Park'ın aşağısında 59'da aşağısı 6. Avenue olarak geçen sokak burası Malcolm X Bulvarı.
Yürüyüşümüze devam ediyoruz. Buradan aşağı doğru ineceğiz. Harlem'in farklı yerlerini görüyoruz bu şekilde. 116. sokak 125. sokağa göre daha sakin bir sokak. Tamam. İşte şimdi geldik, kapısındayız. Karşıya geçtik. Şimdi buradan bir girişimizi yapalım. Bakalım ilginç. Oh, burada hemen <laughs> dediğim gibi hemen Afrika tamtamları, tamtam çalmak isteyenler için ideal bir yer. Burada bulunabilir. Afrikalılar genelde renkli şeyleri çok seviyorlar. Çantaları bile renkli, elbiseleri renkli, rengarenk. Yani sadece renkli değil, rengarenk. Değişik değişik renkler var sadece bir kumaşta. Bunlar da havlu mu seccade mi? Seccadeye benziyor ama seccade değil. İlk aklıma gelen seccade oldu. Böyle değişik bir şey. Central Park 5. Avenue'den başlıyor. 5. Avenue'den 8. Avenue'ye kadar kocaman bir genişlikte, 3-4 blok genişliğinde bir park ve 59 sokak, 60 hemen hemen 60 sokak uzunluğunda dikdörtgen bir park. Biraz içeri girelim. Şöyle şurada gölün yanına gidelim. Hemen şuradaki göl. Oraya bir girelim. Bakalım orada ne oluyor? Neler var? Çünkü hava da yavaş yavaş kararmak üzere. Şöyle bir gidip bakalım. Burası meşhur Malcolm X Bulvarı. Şehrin tam ortasındayız. Fakat öyle bir yapmışlar ki bu parkı ilk yaptıklarında parkın içine girdiğiniz zaman şehirlerin görünmemesi için böyle biraz derinleştirmişler bu toprağı. Ki öyle yapmışlar ki insan içine girdiği zaman sanki şehirde değilmiş gibi hissediyor. Çünkü araba sesi bile gelmiyor. Hemen yani 60 metre bile uzakta değiliz sokaktan, 110. sokaktan. Ve buradan bakın bir sürü etkinlikler yapılıyor burada hafta sonları, yazın. Tabii bu böyle etkinlikler sadece buraya bağlı değil. Parkın değişik değişik yerlerinde böyle kurulmuş etkinlikler alanı var. Bakın New York'un altı kaya dolu. O yüzden büyük yüksek binaları yapabiliyorlar. New York'un ortasında çok yüksek binalar yok. Üst kısma doğru ve alt kısma doğru yüksek binalar var. Çünkü New York'un, Manhattan'ın orta kısmındaki yeraltı böyle kayalık değil. Çok ilginç. Sadece üst tarafı ve alt tarafı kayalık olduğu için ortasında fazla kayalık olmadığı için çok yüksek binaları yapamıyorlar. O yüzden resimlerde New York böyle ortası boş gibi duruyor. Çok yüksek olmayan binalar. Fakat üst tarafı ve alt tarafı yüksek binalarla dolu. Bizim ülkemizde her şehirde İstanbul, Ankara, Bursa, Erzurum, Diyarbakır. Bizde böyle park yapabilme Yeteneğimiz var mı acaba? Biz yapabilir miyiz? Ama neden yapmayalım? Bence bir yerden başlamamız lazım. Elimize kazma küreği alıp hemen gideceğiz. Diyeceğiz ki tamam, burası böyle park yapacağız. Kazmayı küreği alacağız elimize. Kazmaya başlayacağız. Oradan buradan ağaç getireceğiz. Yurdun dört bir tarafından insanları çağıracağız. Davet edeceğiz. Gelin diyeceğiz. Park yaptık. Parkta istediğiniz gibi eğlenin. Başka bir insanın yaptığını herkes yapabilir. Biz de uğraşalım, biz de yapalım, biz de güzelleşelim, biz de birbirimizle iyi geçinelim, İnsanlarla parkta konuşalım, muhabbet edelim, dertlerini dinleyelim, onlara merhaba diyelim gördüğümüz zaman. Birbirimizle anlaşalım, birbirimizi tanıyalım, birbirimizin eksik noktalarını birbirimizin yüzüne vurmayalım. İyi taraflarımızı görelim, eksik taraflarımızı muhakkak görmemiz lazım. Fakat çok anlayışlı olarak, çok dikkatlice insanlara bunları söyleyelim. Lütfen böyle davranmaya çalışın. Buradaki gibi olun demiyorum ama kendiniz olun. Bu geçen kış burası tamamen donmuştu. Öyle müthiş bir soğuk vardı. Son 3 senedir New York bayağı soğuk. Hatta ve hatta geçen sene bazı zamanlarda Alaska'dan daha soğuktu. Harlem gezimize katıldığınız için size teşekkür ediyorum. Beni sabırla dinlediğiniz için. Yanlış bir şey söylediysem, yanlış bir bilgi verdiysem tekrar özür dilerim. İnsanız hepimiz, hata yapabiliriz. Hataları yapmak için bu dünyaya geldik zaten. Görüşmek dileğiyle.